İnsanın kendi değerlerini keşfetmesi için, kendi değerleri üzerine düşünmesi ve o değerleri kendi hayatında ne şekilde yaşadığını düşünüp, kendini inandırıp karşındakini inandırması üzerine tasarladığımız bir oyun. Ben çok etkili olduğunu düşünüyorum. Mesela bir değerle başlıyorsunuz ama oyun geçtikçe aa o değilmiş benim en önemli değerim, başka bir değerim varmış diye değiştirebiliyorsunuz. Gerçekten insanın kendini düşünmesini e, tetikliyor ve etkili olduğuna inanıyorum. Benim bir erdemli olmak, iki sevgi, üç e, adalet. E, evet, bu üçü. Ortak değerlerimizin toplum için e, ortak bir gelecek hayal etmemiz, bunu dillendirmemiz için e, yayılmasına ihtiyacımız var. Çünkü toplum olarak baktığımızda birbirimize güvenmiyoruz ve çok kutuplaşmış bir haldeyiz. Halbuki ortak bir geleceğe e, sahip çıkabilmek için birlik olmamız, e, ortak değerlerimizin ve müştereklerimizin farkına varmamız gerekiyor. Bu e, oluşum yeni bir oluşum. Sonuçta çok eski değil. E, yaptığımız atölye çalışmalarıyla, değer taşıyan öğretmenlerin oynamasını sağlayarak, e, ortak değerleri destekleyen projelere verdiğimiz proje desteğiyle yayılmasını istiyoruz. Bakanlıklarla, diğer sivil toplum kuruluşlarıyla ortak bir araya gelip hareketi daha da e, sesini yükseltmek istiyoruz. Kadınlar çocukların birinci e, destekleyicisi, yetiştiricisi olarak aslında e, bizim topraklarda değerleri taşıyanlar ve e, kadınlar birbirini daha duyabilen, empati kurabilen, e, daha büyük kalbe sahip ve bu kalbe daha, daha doğrusu daha büyük kalbe demeyeyim ama bu da kalbe daha kolay akses edebilen e, insanlar bence. Dolayısıyla kadınlarımızla biz bu hareketi, kadınlar ve gençlerle bu hareketi hayata geçirdik. Çünkü biz değişimin onlarla mümkün olabileceğine, onların sesi yükseldikçe mümkün olabileceğine inanıyoruz. Bireysel olarak kendi karbon üretimimizi azaltabiliriz. Bunun için neler yapabileceğimizi araştırmak faydalı olur. Plastik şişe kullanımını azaltabiliriz, cam şişeye geçebiliriz. Sayısız, sonsuz yapılacak şeyler var aslında. Yani ben bireysel zaten bir şey yapmıyorum, bir şey yapmama gerek yok diye düşünmemek lazım. Her birimizin harekete geçme zamanı şimdi.